İyi akşamlar, herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi bu aletlerimden bıçağım ve makasım hazır. Bir süredir çekmediğim bir, e, sizin de özlemiş olabileceğinizi <laughs> düşündüğüm kutu açılışı videosu çekmek istiyorum. Küçük bir kutu. O yüzden sizin önünüzde açmak istedim. Hem sizin çok vaktinizi almamış olurum. Hem de akşam iniyor, karanlık olmadan bir şeyler yapmış oluruz diye düşündüm. Bismillah diyerek başlıyorum. Ee, bu sukulent ailesinden geldi bu kutu Gökşen Hanım'dan. Bakalım neler almışım. Çok uzun zaman olmadı. Kaç gün oldu geleli? Yani bugün gelmedi ama herhalde üç dört gün oldu. Şöyle şunu sizin için kolaylık oluyor. Ay, şıklara da bakar mısınız? Çok şıklar. Bunları bir kenara kaldıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu kartonları şöyle yere bırakayım. Bunları da onun üzerine. Bakalım içinden neler çıkacak, nasıl çıkacak. Uy, Bismillahirrahmanirrahim. Görürsünüz herhalde. Şu benim kasamı alayım. Bunun içine koyarım. Şurada dursun. Hala dar. Topluyorum, topluyorum, hala dar. Devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çıkara çıkara gidelim. Suyon Variegata ile başlayalım. Arkasından Joy. Şöyle göstereyim. Ellerim, tırnaklarım da çok kirlenmiş. Özür dilerim. Şeye, sabah beri toprakla uğraşıyorum. Şöyle yavaş yavaş Bismillahirrahmanirrahim diye diye.
Şöyle açalım. Bunun adı da Starry Jenny. Sarı. Sarı diye aldığım bir türlerden. <laughs> Çok seviyorum bu sarı renkleri. Hoş duruyor. Hoş, hangi rengi sevmiyoruz ki? Desert Rose. Bunun kenarları böyle koyu pembe mora yakın. Değişik, güzel, hoş. Minnaklar. Bismillah. Şurada da bir arkadaş var. Bu neymiş? Orange Micro Cluster miymiş? Orange da. Minnak arkadaşımız üç kafalı. Çok sıcak değil mi? Sıcaktan konuşamıyorum, şu saat oldu. Oo, bu çok güzel yalnız. Bunun adı Magenta'ymış. Kenarları sivri sivri. Ay. Ama şey, rengi çok güzel. Buraya koyduk. Ondan sonra şu pamukları da alalım. Evet. <coughs> Özür dilerim. Öksürdüğüm için. Zıvay. Zıvay zıvay. Evet. Oo, şunun rengi çok. Oo, bunun kendi de çok güzel. Echeveria, Echeveria Sina. Adı da güzelmiş be. Şöyle bir arkadaş bu. Eleganslara benziyor mu? Bakar mısınız? Yavru komple şu şey etiketi şöyle biraz alayım. Bakın. üç yüz altmış derece yavrulamış. Ya bunları nasıl dikeceğiz bilmiyorum. Bunlar dikmesi çok zor oluyor. Hadi bakalım. Oo, burada mini minik bir şey var. Adı yok, belki hediyedir. Ya da diğerinin parçasıdır şu. Şurada bir tane var. Bunun parçası olabilir. Oh, çok güzel. Büyüklerini yetişemedim. Yani yetişemedim değil de daha büyük büyük ebatlıları vardı bunun. Ama numarayı bir türlü düşüremediğim için Startana. Star Tana. Start Ana değil tabi.
Çok güzelmiş. Çok güzel bir şey. Büyüklerine çok, bir tık büyüklerine, yani büyüklerine derken atıyorum bunlar iki santim, sonra öyle üç dört üç santimlik falan rozetlileri olanlar vardı, üç dört santimlik. İşte canlı yayınlardaki durumu hepiniz biliyorsunuz. Uy uy uy. Şurada bir tane var, onu en son inşallah çıkaracağım dağıtmadan. Strawberry almond. Daha şimdi <laughs> Çinliler, Koreliler neyse işte onlar da standart olduğu için daha standartlardan diyeceğim. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Ay burada küçük bir arkadaş var. Küçük bir arkadaş var. O deminkinin kardeşi bu da. Yo, he. Magentaymış bu, Tana değilmiş. Tana ile aynı zannettim. Benziyor ama aynı değil. Daha etli yapraklı galiba. Evet. Şu arkadaşı şöyle koyalım. Bu şey verigata mıydı? Luella. Evet. Bende bir tane var Luella verigata. Ama o daha beyazlıydı. Bunun rengi çok güzel diye bunu da aldım. Ondan sonracığıma gelelim. Şöyle. Oh. Evet, ardına bakalım. Rose Queen ya da Love Sickness'mış. Bayağı güzel verigata bir tür. Oradan tam görülmüyor. Evet, tam görülmüyor. Ben de bakıyorum şu an. Ama çok güzel yaprak rengi. Minnak arkadaşlarımızdan biri. Bu. <coughs> Çok teşekkür ederiz. Bize hediye göndermişler. <coughs> Özür dilerim, bu öksürük sesi benim duyduğumdan daha çok kamerada size geliyor, farkındayım ama yapabileceğim bir şey yok. Hediye için çok teşekkürler Sukulent Bahçesi ailesi. Oy, bu çok güzel. Turunculu murunculu neymiş? Eko. Eko benim daha önce almıştım. Daha minikti. Böyle değildi. Ama bu çok güzel. Kanlı kanlı. Çok beğendim. Şu pamukları alayım. Pamuklar her yerde pamuklar. Evet. Bismillah diyelim, bunu böyle koyalım. Ee, şöyle sen dur. Pamuklar geri içine dökülmeyin lütfen. Bu da şampanyanın bir türü herhalde. Evet. Purple şampanya. Bu çok hoşuma giden, bu şampanyalar çok hoşuma gidiyor. Bu damar etler, aman yapraklarının böyle damarlı damarlı bir yapısı var ya, şöyle ışıltılı, üç boyutlu gibi. O çok hoşuma gidiyor benim. Ondan sonra bunu buraya koyduk.
Bu olmazsa olmazımız Loi. Her daim bulunması gereken. İki tane daha var bende. Bir de Asante var. Bunların hepsini tek saksı yapacağım inşallah. Arkadaşımızı da buraya koyalım. Bu sepet ağırlaşmaya başladı. Şu, şu sepet değil şey. Hı. Benim kız gene miyu demeye başladı. Benim burada olduğumu şimdi fark etti. Öbür taraftaki balkonda, balkondaydı. Kişi herhalde. X falan yazıyor, yazıyor da. Şöyle pembeli yeşilli <laughs> kediye bakar, Maya'ya bakarken unutmuşum. İnşallah kapıyı da aralık bırakmamışımdır. Bunu da böyle koyalım. Mayacığım canım, sakin geleceğim şimdi bebeğim. E, bu da Starry Jenny. Bunlar turuncu. Oy. <laughs> Çiçeği de beyaz olmuş sarı çiçeği benim. Şöyle. Bunlar hava kararmaya başladığı için çok ışık işinde ben hala çözemediğim, bece ya anlayamadığım için nasıl yapmam gerektiğini. Daha şey görünüyor da bayağı turuncu bir tür bu da. Ondan sonracığıma bir arkadaş, bu da şu reçelli dediklerimizler var ya, Star Star Snow. Bunların ortaları çok güzel oluyor. İyice gözünüze soktum ama kusura bakmayın. Ne yapayım, görün istiyorum. Oy, şu minnakı nasıl çıkaracağım bilmiyorum. O bir sedum türü, özel bir tür. Dağılıyor. Saksılı çok güzel olacaktır. Onu muhtemelen oradan çıkarmayacağım. Bu da Starjeni. Dediğim gibi turuncu, yani renk versin diye saksılara aldığım. Bakar mısınız? Bunun turuncusu çok daha belli oluyor. Şuradan bir yaprak kurumuş. Ay şimdi şey yapmayayım sizin de. Kuru yaprak görünce şey gibi, çekirdek çitlemek gibi. Heh. Başka kalmadı. Şimdi bunu şöyle bir parçasını göstereyim. Çok minnak bir parçasını. Çünkü şey çıkaramayacağım oradan, çok dağılacak. Ay odaklayamadım. Özür dilerim. Ay tırnaklarım için de çok özür dilerim. Dediğim gibi balkondan çıkamadım. Toprağın içindeydi. E burada da şey yapamadım. Elimi yıkayamadım. Kusura bakmayın görüntü için. Şu kuzuyu Bismillahirrahmanirrahim çıkarmayacağım dedim ama şöyle bir demet bu.
Şey olduğu için, sedum olduğu için tabii ister istemez bu biraz hırpalanmış ama her minik dalı diktiğimizde hemen tutup çoğalacaktır diye düşünüyorum. Onu da şu benim çiçek şeklinde saksılarım var ya, herhalde ona diksem güzel olur diye düşünüyorum. Bakayım, karar değiştirmezsem size gösteririm. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yere de düşürerek, sakınan göze çöp batar dedikleri şey oluyor ya. Yere düşürdüm de dağıttım iyice. Neyse artık. Kısmetten öte köy yok. Şunu şöyle şu kasa, <laughs> inanmıyorum. Kasamı alayım. Arkadaşı buraya koyalım. Allah'tan şurada küçük bir çuvalım var. Onun üstüne düştü. Ha? Dağılmadı yani. Her türlü minnakını da toplayalım. Bismillah diyelim. Şöyle. Görüyor musunuz? Şimdi size yaklaştırayım bütün kasayı. Bayağı bu sefer hakkını verdim kasa, çilek kasası. Şöyle çevirelim, Luella'mız da görünsün. Evet. Umarım aldığım türleri beğenmişsinizdir. Bunların dikimlerini de beraber yaparız muhtemelen. İyi akşamlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.